Ya abicim iki kişiler ya, iki kişiler ya, öf. Öf, iki kişiler kanka, iki kişiler. Öldürdüler kanka, helal olsun. Ne diyorsun kanka, helal olsun. Ben bunların yapacağı işin, benim adamla yapacağı işi çok seviyorum. Demeyeceğim bir şey. Ben sakinim, relaxım. Böyle olursa kafayı yerim kanki. Kafayı yerim kanki. Böyle olmaması lazım kanki. <laughs> Of, of. Alana sağını aç. Alana sağını aç kanka. Alana sağını anasını avradını satayım. Üç kaç kişiler? Üç kişiler. Benim onunla gücüm yetmez. Benim atalarım korktum baş. Kaçtılar mı? Hayır. Kaçırdık mı? Keyif sizi düşürdük mü? Hayır. Hayır mı lan ne iş? Yine sövüş sayış. Biz ne köleyiz ne reis. Size takılmayız. İntikam soğuk yana yemekteyiz. Ne olursa olsun intikam alayım. İntikam alayım intikamı. Ya gerizekalı intikam intikam intikam. Oh intikam intikam intikam. İntikam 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 intikamı böyle alırız adamların. <laughs> Aha! Aha! Ah, intikam! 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 İntikam diyorum ben size. İntikam. Yakaladım. Oh, yeah, oh yeah. Six. Oleydiler, on kişiydiler. Önce öldüler, sonra intikam aldık. Dövme vurdular. Acıttı, sonra acıttırdık. <laughs> Arkadaşlar video buraya kadardı. <laughs>